Merhaba değerli arkadaşlarım. Bugün sizlere açı yayınlarının TYT matematik sorularını çözeceğim. İlk sorumuzla başlıyoruz. X, Y ardışık tam sayılar ve X, Y'den küçük olmak üzere. Arkadaşlar ardışık sayılar birer birer artar. O zaman x daha küçük olduğu zaman x'e 1 eklediğim zaman kime elde etmeliyim? Y ifadesine elde etmeliyim. 1 bölü 1 bölü x diye vermiş. 1 artı 1 bölü x. Gerekli işlemleri yaptığımda x artı 1 bölü x çarpı y artı 1 bölü y eşittir 13 bölü 11. X artı 1'in y olduğunu biliyoruz. Y'ler sadeleşir. Y gördüğüm yere de x artı 1 yazar isem x artı 2 bölü x ifadesinin 13 bölü 11'den fark 2 fark 2 x o zaman buradan 11 gelir. X 11 ise y de 12. Bunların toplamının 23 olduğunu görürüz. Doğru seçenek C şıkkı olur değerli arkadaşlar. Diğer sorumuza bakalım. Diyor ki aşağıdaki sayı doğrusunda A, B ve C sayıları verilmiştir. Buna göre A, B, C sayılarının değerleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar köklü olarak verdiği için A ifadesi 3 ile 4 arasında, değil mi? Karesini aldığımda A kare ifadesi değerli arkadaşlar ne olacak? 9 ile 16 arasında olacak. B kare ifadesi 9 ile 16 arasında olacak ama B'nin de A'dan büyük olduğunu biliyoruz. C kare ifadesi ise 16 ile 25 arasında olacak. Arkadaşlar B seçeneğine bakarsak karesini aldığımızda 2 kök 3 12, kök 13 arkadaşlar 13, bu da C karede 24 eder. İstenilen durumu sağlıyor. O zaman uygun seçeneğimiz B şıkkı olur. Diğer sorumuza bakalım. Diyor ki aşağıdaki şekilde düz bir koşu pisti verilmiştir. A noktasındaki atletin hızı 12 ve B noktasındaki atletin hızı 8 metre bölü saniyedir. Bu iki atlet aynı anda birbirlerine doğru koşmaya başlıyorlar ve C noktasında karşılaşıyorlar. Buna göre AC bölü BC oranı nedir diyor. Arkadaşlar T sürede bunlar C noktasında karşılaşsınlar. O zaman A'dan hareket eden 12T kadar yol alacak. B'den hareket eden 8T kadar yol alacak. AC uzunluğu 12T, BC uzunluğu 8T. Sadeleştirmelerimizi yaptığımız zaman 4 ile 3 bölü 2 doğru seçenek olacak. Doğru şıkkımız D olur. Diğer sorumuza bakalım değerli arkadaşlar. Diyor ki A, B, C, D ve E harfleriyle diyor harflendirilirken kağıtların üzerine diyor aşağıdaki gibi sayılar yazılmıştır. Nil bu kağıtlardan 3 tanesini rastgele seçiyor. Buna göre Nil hangi kağıtları seçerse seçtiği kağıtların üstündeki sayıların toplamı tek olabilir. Arkadaşlar 3 sayının toplamı tek olabilmesi için ya tek tek, teklerden seçmeliyim ya da bir tek iki çiftten seçmem gerekir. Arkadaşlar D şıkkına baktığımda A ifadesi tek, B ifadesi tek, E ifadesi tek. Bu üçünün toplamında tek olacağından doğru seçenek D şıkkı olur. Evet değerli arkadaşlar, diğer sorumuzla başlıyoruz. Üçgen şeklindeki bir bahçenin kenar uzunlukları metre türünden aşağıda gösterilmiştir. Buna göre çevresi 39 ise x kaçtır diyor. Arkadaşlar 3x artı 1, x artı 2 ve 2x ifadesini topladığım zaman 6x artı 3 bana çevreyi verecek. Çevreyi de 39 verdiği için 6x eşittir buradan 36. X ifadesini 6 buluruz. Doğru seçenek 5 şıkkı olur. Diğer sorumuza bakıyoruz değerli arkadaşlarım. Aşağıdaki menüde bir lokantadaki yemek fiyatları verilmiştir. Bu lokantada yemek yiyen iki arkadaş ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. İki arkadaş farklı menü seçmiştir. Herkes kendi menü fiyatının %10'u kadar bahşiş bırakmıştır. İki arkadaş toplamda 8 TL bahşiş bırakmıştır. Menü 2'nin toplam menü ücreti kaç TL'dir diyor. Arkadaşlar buna biz toplam x TL diyelim. Birinci arkadaş 30 TL'nin %10'u kadar bahşiş bırakır ise 3 TL bahşiş bırakmış olur. Toplamda 8 TL idi. 8'den 3'ü çıkardığımda ikinci arkadaş 5 TL bahşiş bırakmış olacak. O zaman menü ücretimize x demiştik. X'in %10 ifadesi 5'e eşit olacak. Bu sıfırlar birbirini götürdü. 10 ile 5'i çarptım. X ifadesi 50 eder. Doğru seçenek A şıkkı olur. Diğer sorumuza bakıyoruz değerli arkadaşlarım. Diyor ki x sıfırdan küçük, y de sıfırdan büyük. Buna göre bu mutlak değerin sonucu nedir? Değerli arkadaşlar biliyorsunuz mutlak değerin içi pozitifse olduğu gibi çıkar. Negatif ise eksiyle çarparak çıkartıyorduk. O zaman mutlak değerin içinin işaretini bulmam gerekiyor. Büyük sayıdan küçük sayı çıkartsa pozitif. X zaten negatif bir sayıydı. Y de burada pozitif bir sayı. Pozitif bir sayı mutlak değerin dışına olduğu gibi çıkar. Negatif sayı eksiyle çarpılarak çıkar. Pozitif sayı olduğu gibi çıkar fakat önünde eksi vardı. Artı y ile eksiye birbirini götürdü. Eksi 3x benim doğru cevabım olacak. D şıkkı doğru seçenek olur. Diğer sorumuza bakalım. Bir sağlık merkezinde 3 doktor, 7 hemşire ve 4 memurdan oluşmak üzere 14 personel bulunmaktadır. Düzenlenen bir sağlık seminerine 2 doktor, 3 hemşire ve 1 memur istenmiştir. Buna göre bu seçim kaç farklı şekilde yapılabilir diyor. Arkadaşlar 3 doktordan 2 doktor seçeceğim. 7 hemşire arasından 3 hemşire seçeceğim. 4 memurdan herhangi bir memuru seçeceğim. 3'ün ikilisi 3, 7'nin üçlüsü 35, 4'ün birlisi 4. Bunları çarptığımda doğru seçeneğin 420 yani C şıkkı olduğunu görürüz. Evet değerli arkadaşlarım, diğer sorumuza bakıyoruz.
Diyor ki x ifadesi 5 tane 2'nin çarpımından oluşuyor. O zaman 2 üzeri 5'ten x ifadesini 32 buluruz. Y ifadesi ise 9 tane 4'ün toplamından oluşuyor. 9 çarpı 4'ten 36 görürüz. X bölü Y ifadesini bizden istiyor. 32 bölü 36'dan 4 ile sadeleştiririz. 8 bölü 9, B şıkkı benim doğru seçeneğim olur. Evet değerli arkadaşlar, bu sorumuza bakıyoruz. Bir toplantıya katılan aileler ile ilgili bazı bilgiler aşağıda verilmiştir. Ailelerin her biri anne, baba ve çocuklardan oluşmaktadır. Her aile bir ya da iki çocuğu ile toplantıya katılmıştır. Toplantıya katılan 12 ailede toplam 42 kişi vardır diyor. Buna göre diyor toplantıya katılan iki çocuklu aile sayısı kaçtır? Arkadaşlar 12 aile katılmış. 12 aileden her bir ailede bir anne bir baba olacağı için 12 çarpı 2'den 24 tane valide ve peder vardır. O zaman 42'den 24'ü çıkardığım zaman 18 tane çocuk olması gerekir. 12 ailenin bir kısmı bir tane çocukla gelecek, bir kısmı iki tane çocukla gelecek. Buna göre diyor ki katılan iki çocuklu aile sayısı kaçtır? Burada x tane olursa toplam 12 aile olacaktı. 12 eksi x olacak. Bunların çarpıp toplamı 12 eksi x ile 1'i çarpacağım. 2 ile x'i çarptığımda çocuk sayısını vermesi gerekir. Gerekli işlemler yaptığımızda x ifadesinin burada 6 olduğunu görürüz. Doğru seçenek D şıkkıdır. Evet değerli arkadaşlarım, bir diğer sorumuz aşağıda açılmış halı verilen kare piramitin diyor her bir yüzeyine rakamlar yazılmıştır. Bu piramidin rastgele bir yüzü seçilmiştir. Buna göre seçilen yüzün 5 olma olasılığı kaçtır arkadaşlar? Şimdi bakınız burada 5 kaç kere yazılmış? 2 defa yazılmış. O zaman istenilen durum 2. Tüm durum ise değerli arkadaşlar buradan 5 olduğu için doğru seçenek B şıkkı olur. Diğer sorumuza bakıyoruz değerli arkadaşlarım. Aşağıdaki daire grafiğinde Türkiye'deki denizlerden çıkan bazı balıkların miktarlarına göre dağılımları gösterilmiştir. Mavi bölgenin hemen merkez açısını bulalım arkadaşlar. 75, 85 ve 92'yi topladığımız zaman 300, 252 eder. 360 dereceden 252'yi çıkardığımda 108 derece buluruz burayı değerli arkadaşlar. Diyor ki Karadeniz bölgesi maviyi arkadaşlar göstermektedir. Buna göre diyor Karadeniz'den çıkan balık miktarı toplam balık miktarının yüzde kaçıdır? Tamamını 360 kabul ettiğimizde 360'ın yüzde kaçı 108'e denk gelir. Bu sıfırlar sadeleşti. 36 ile 108'i sadeleştirdim. 3. 10 kere 3'ten x ifadesini 30 buluruz. Doğru seçenek E şıkkı olur.
Bir diğer sorumuz değerli arkadaşlar. Diyor ki bir veri grubunda en çok tekrarlanan değere tepe değeri denir diyor. Sema hemşire yoğun bakımdan çıkan bir hastasının saat başı nabız sayısını ölçüp hasta dosyasına kayıt etmektedir. Ölçüm sayıları aşağıdaki kutularda verilmiştir. Buna göre diyor ki tepe değeri kaçtır? Arkadaşlar burada en fazla tekrar eden sayının 52 olduğunu görüyorsunuz. O zaman tepe değerimiz 52 olur. Doğru seçenek A şıkkıdır. Evet değerli arkadaşlar, bu sorumuza bakıyoruz. Bir denge sorusu. Diyor ki bu şekillere göre terazinin dengede kalması için şekil 3'te kefeye kaç tane diyor arkadaşlar pembe renkli ağırlığı eklenmesi gerekiyor. Değerli arkadaşlarım, renkleriyle ben ifade edersem bunları. Bakınız 2 pembe, 1 yeşil, 4 tane pembeye eşit. Buradan 1 yeşil, 2 pembeye denk gelir. İkinci şekli incelediğimde 1 pembe, 2 mavi eşittir 1 pembe artı 4 arkadaşlar ne olacak? Yeşil olacak. Bu pembeler birbirini götürdü. Bir mavinin değeri arkadaşlar 4 yeşile denk geliyor. Şimdi burada değerli arkadaşlarım, tabi burada şeyi unuttuk. 2 mavi olacaktı arkadaşlar. 2'ye böldük. Mavimiz 2 tane yeşil eder. Ben burada yeşil yerine 2 pembe yazarsam mavi 4 pembeye eşit olacak. Bakın arkadaşlar, üçüncü şekilde bu yeşiller birbirini götürür. Dengeye gelebilmesi için bir maviye karşılık kaç tane benim pembe eklemem gerekiyordu? 4 pembe. O zaman doğru seçeneğimiz C şıkkı olur. Evet değerli arkadaşlar, diğer sorumuza bakıyoruz. Bir bölme sorusu. A, B ve C birer doğal sayı olmak üzere A eşittir bölmenin sağlamasını yaparsam arkadaşlar 7B artı 2 olacak. B ifadesi ise 3C artı 2 olacak. Buna göre diyor ki A'nın C türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar ben burada B gördüğüm yere 3C artı 2 yazarsam A eşittir 7 çarpı 3C artı 2 artı 2'den A ifadesi buradan 21C artı 14 2 daha 16 eder. Doğru seçeneğin E şıkkı olduğunu görürsünüz. Bir diğer sorumuza bakıyoruz değerli arkadaşlar. Diyor ki en pozitif tam sayı olmak üzere 2 üzeri n çarpı n artı 1 şeklinde yazılabilen sayılara Kullen sayıları denir ve bu sayılardan asal sayı olan Kullen sayıları adı verilir diyor. Buna göre en küçük 4 Kullen sayısından kaç tanesi Kullen asalıdır diyor. Arkadaşlar en küçük 4 diyor ve en pozitif olduğuna göre tam sayı olarak n yerine 1 yazacağım, 2 yazacağım, 3 yazacağım, 4 yazacağım. Bu sonuçlara bakalım arkadaşlar. 1 yazdığımda 2 üzeri 1 çarpı 1 artı 1'den 3 buluruz. 2 yazdığımızda 2 üzeri 2 çarpı 2 artı 1'den arkadaşlar 8 1 daha 9 buluruz. 3 yazdığımızda 2 üzeri 3 çarpı 3 artı 1'den arkadaşlar 2 üzeri 3 8, 8 kere 3 24, 24 1 daha 25 eder. 4 yazdığımda arkadaşlar 16 ile 4'ü çarptım 64, 1 ile topladım 65. Diyor ki bunlardan kaç tanesi asaldır? Bir tanesi asaldır. Doğru seçeneğimiz B şıkkı olur değerli arkadaşlarım. Bir diğer sorumuza bakıyoruz. Diyor ki yukarıda 1'den 4'e kadar numaralanmış 4 tane büyük boş şişe gösterilmiştir. Şişeler boş iken Barış her bir şişeye belli miktarda zeytinyağı doldurmuştur. Şişelerin tam olarak dolmadığı bilinmekte. Tüm şişelerdeki ortalama zeytinyağı 23 litredir. Arkadaşlar 23 litre ise ortalaması 4 çarpı 23'ten buradan ne gelecek? Toplam 92 litre. Toplamda 92 litre zeytinyağı var bu şişelerde. Daha sonra Barış her şişe üzerindeki numara sayısı kadar litre zeytinyağı ilave ediliyor. Arkadaşlar 1'den 4'e kadar sayıları toplarsam 4 çarpı 5 bölü 2'den 10 litre de sonradan eklemiş oldum. Benden diyor ki istediği ifade son durumda tüm şişelerdeki toplam zeytinyağı miktarı topladığım zaman 102 olduğunu görürüz. Doğru cevabımız C şıkkı olur değerli arkadaşlarım. Bir diğer sorumuza bakıyorum. Arkadaşlar diyor ki buradaki semboller birer farklı asal sayı ifade ediyor. X sayısının tam bölen sayısı kaçtır? O zaman X ifadesi arkadaşlar yıldızın karesi, dairenin dördüncü kuvveti, karenin üçüncü kuvveti. Pozitif bölen sayısı arkadaşlar asal çarpanlarını ayırdıktan sonra kuvvetlerini birer artırarak çarpıyorduk. 3 çarpı 5 çarpı 4'ten burada 60 geliyor. Tam bölen sayısını istediği için arkadaşlar pozitif bölen sayısının 2 katı olacağından doğru cevap 120 B şıkkı olur. Evet değerli arkadaşlar, diğer sorumuza bakıyoruz. Yavuz ve Yaren adlı iki kardeşin bugünkü yaşları toplamı 41'dir diyor. 2 yıl sonra Yavuz'un yaşı Yaren'in yaşının 2 katı olduğuna göre Yavuz bugün kaç yaşındadır? Değerli arkadaşlar, Yavuz ve Yaren var. Şimdiki yaşları ve 2 yıl sonraki yaşları. 2 yıl sonra Yavuz Yaren'in 2 katı yaşında olacak. O zaman ben buraya x dediğimde bu 2x olacak. Şimdiye gelirsem 2 yıl küçülmem gerekir. 2x eksi 2, x eksi 2. Şimdiki yaşları toplamı 3x eksi 4 ifadesi 41'e eşitmiş. 3x buradan 45. X'i ne buluruz değerli arkadaşlar? 15 buluruz. Bizden ne istiyor? Yavuz'un bugünkü yaşını istiyor. Yani 2x eksi 2'yi istiyor. 2 kere 15 30. 2 çıkardığımda 28 benim doğru cevabım olacaktır değerli arkadaşlar. Diğer sorumuza bakıyoruz. Diyor ki A tek, B ve C çift ise, çift tam sayılar ise aşağıdaki öncüllerden hangileri çift sayıdır? Değerli arkadaşlarım, birinci öncüle bakalım. Birinci öncülde A yerine tek, B yerine çift yazacağız. Değil mi? İkinci öncülde A yerine, B yerine çift yazacağız. C yerine çift yazacağız. Üçüncü öncülde A yerine tek yazacağız. B yerine çift yazacağız. Değerli arkadaşlar birinci öncüle bakalım. Tekle çiftin çarpımı çift, çiftle çiftin toplamının çift olduğunu biliyoruz. Hangileri çift sayıdır diyor. Birinci öncülümüz doğru. Arkadaşlar bu kareler çift, taban çift olduğu için sonucu değiştirmeyecek. Çiftle çiftin toplamı çift. İkinci öncülümüz de doğru. Yine kuvvetleri attım. Tekle çiftin toplamı tek. Üçüncü öncülümüz tek gelecek. Doğru seçenek D şıkkı olur. Bir diğer sorumuz değerli arkadaşlar. Diyor ki yukarıdaki şekilde 7 cm uzunluğundaki bir cetvelin görüntüsü verilmiştir. Alper cetveli kalem kutusuna koyarken yanlışlıkla düz bir şekilde iki parçaya bölmüştür. Kırılan cetvelin görüntüsü yukarıda verilmiştir. Bu cetvelin birinci kısmının değerli arkadaşlar uzunluğunu bizden istiyor. Burayı istiyor. Arkadaşlar dikkat ederseniz iki tam sayı arasını 5 parçaya bölmüş. Bakınız 3 ve 4'ü düşünelim. 1, 2, 3, 4, 5. Tam buradan kesiliyor arkadaşlar. 5 parçaya bölmüş. O zaman bu bir tamı 5'e bölersem burası ne olacak? 1 bölü 5, 1 bölü 5. Değil mi değerli arkadaşlarım? O zaman 3'e ben 2 tane 1 bölü 5 eklediğim zaman birinci parçanın uzunluğunu bulmuş olurum. Buradan 17 bölü 5 gelir. Doğru seçeneğimiz E şıkkı olur. Diğer sorumuza bakıyoruz değerli arkadaşlar. Burada bize bir örüntü vermiş. Diyor ki bu şekilde olduğu zaman üstteki ile alttakini çarp, sonra üsttekinden alttakini çıkart, bununla topla diyor. Bunları ben birinci işlem uygularsam 6 ile 5'i çarpacağım. 6 ile 5'i çıkartacağım değerli arkadaşlar. İkinci işleme baktığımda 4 ile 5'i çarpacağım. 4 ile 5'i çıkartacağım. Paydaya geldim. 4 ile 2'yi çarpacağım. 4'ten 2'yi çıkartacağım. İşlemlerimizi yaparsak 30 artı 1 artı 20 eksi 1. 4 kere 2 8. 4'ten 2 çıktı 2. Artı 1 eksi 1 birbirini götürdü. 50 bölü 10'dan doğru seçeneğimiz 5'in olduğu cevaptır. B şıkkı olur. Diğer sorumuza bakıyoruz. E evrensel kümedir diyor. Ve diyor ki evrensel kümemiz rakamdır diyor. K ise bir çift rakamdır diyor. Buna göre K'nın tümleyeni, dikkat ediniz K'nın tümleyeni. Arkadaşlar K'nın tümleyeni o zaman ne olacak? Tek rakamlardan oluşur değil mi? 1, 3, 5, 7 ve 9. Buna göre diyor hangisi K'nın bir alt kümesidir? E seçeneğinde doğru cevabı görüyoruz değerli arkadaşlarım. Geldik 24. soruya, bir fonksiyon sorusu. Diyor ki burada fxy ve gxy'yi tanımlamış. Buna göre 4f eksi g 1 8 ifadesinin sonucu nedir diyor. Arkadaşlar bu ifadenin 4 çarpı f 1'e 8 ve G1'e 8'i bulup birbirinden çıkartmam gerekiyor. O zaman ben F1 8'i bulayım önce. F1 8'i nasıl bulacağım? Ben maksimum diyor. X yerine 1, Y yerine 8 yazacağım. Böyle bir durumda 2'ye 4 olacak. Bunlardan büyük olanı al diyor. Bunun cevabı 4 olacak. G1 8'e bakalım değerli arkadaşlar. Burada da minimum istiyor. X yerine arkadaşlar 1, Y yerine 8 yazdığımda burası 2'ye ve 4 olacak. Burada da diyor ki minimum küçük olanı al. O zaman bunun cevabı arkadaşlar 2 olacak. Burası 4 olduğundan 4 kere 4'ten 16 olacak. 16'dan 2'yi çıkardığımda doğru seçenek 14 A şıkkı olur. Evet değerli arkadaşlar, bir fonksiyon sorusu. İç içe 10 tane bileşke fonksiyon vermiş. O zaman burada tekrarlara bakacağız. Arkadaşlar F0 ifadesinin grafiğe baktığımızda 5, F5 ifadesinin eksi 2, F eksi 2 ifadesinin 0, F0 ifadesinin 5 olduğunu görüyoruz. Her üçte bir tekrar edecek arkadaşlar. Bu işlemi ben 10 defa yaptığımda onu 3'e böldüğümde 3 kere 3 9, 3 kere turladım. Birinci ifade benim cevabım olacaktır. Doğru seçenek E şıkkı olur. Diğer sorumuza bakıyoruz değerli arkadaşlar. Diyor ki Açık Koleji'nin bir grup öğrenci ve öğretmenleri Ilgaz'a Kaya'ya gitmeye karar vermişler. Otelden yer ayırtmak için bankaya bir miktar kapora yatırmaları gerekmektedir. Gruptaki herkesin 5 TL ya da 10 TL para verdiği bilinmektedir. Kapora için biriken toplam para 215 TL'dir. Buna göre diyor. Şimdi arkadaşlar 5 TL veren kişi sayısı x tane olsun. 10 TL veren kişi sayısı y tane olsun. Ve dikkat ediniz, 5 ya da 10 TL para verdiği bilinmektedir. Yani x veya 0 olamaz arkadaşlar. O zaman toplam para 5x artı 10y ifadesi 215, 5 ile sadeleştirirsem x artı 2y ifadesinin 43 olduğunu görürüz değerli arkadaşlar. Bakınız y'nin katsayısı arkadaşlar 2'dir. Bu ifade daima çifttir. Sonucun tek olabilmesi için x kesinlikle tek olmak zorunda. İkinci öncülde ne diyor? 5 TL para veren kişi sayısı tektir. Kesinlikle doğrudur. Gruptaki birinci öncüle bakalım. Kişi sayısı diyor. Gruptaki kişi sayısı en fazla 42'dir. Arkadaşlar ben buna 0 versem bu 43 olur. Buna 1 versem bu ifade ne olur arkadaşlar? 42 olur. 0 veremeyeceğime göre ben burada y'yi ne kadar küçük alırsam kişi sayısı daha fazla olur. 42 ile pardon 42 değil burası 41 olur. 2 kere 1 2. 41 ile 2 toplarsam 43. Toplarsam 42 doğru mu? Kesinlikle doğru olur. 10 TL veren 10 TL para veren kişi sayısı çifttir diyor. Arkadaşlar bu kesinlikle doğru değildir. Y ifadesi tek de olur, çift de olur. Doğru seçeneğimiz C şıkkı olur. Diğer sorumuza bakıyoruz değerli arkadaşlarım. Diyor ki AB ve BA iki basamaklı sayılardır. Buna göre diyor bu kırmızı arabanın boyu AB, yeşil arabanın boyu BA. Bu şekilde kırmızı araba, yeşil araba ve aradaki 1 metrenin toplamı 34 ediyor ise AB artı BA 34'ten 1 çıkartırsam 33'e eşit. Çözümleme yaparsam 11 parantezinde A artı B gelir. Her tarafı 11'e böldüğümde A artı B'nin 3 olduğunu görürüz. Doğru seçenek C şıkkı olur. Bir diğer sorumuza bakıyoruz. Diyor ki kare ve dikdörtgen biçimindeki cebir karolarının kenar uzunlukları şekilde verilmiştir. Buna göre diyor bu modellenme diyor aşağıdakilerin hangisiyle ifade edilir? Bakınız arkadaşlar burası x, burası 1, burası 1, burası 1, burası x, burası 1 değil mi? X artı 3 ile x artı 1'in çarpımı şeklinde düşünebiliriz. Doğru seçeneğin D şıkkı olduğunu görüyoruz. Evet değerli arkadaşlar bu sorumuza bakıyoruz. Diyor ki yukarıdaki hangi adımda hata yapmıştır? Birinci adımı izlediğimizde arkadaşlar 2x artı 4, x kare artı 5x artı 6'ya eşitmiş. Sadece çarpanlarını ayırmış, sıkıntımız yok. Sonra ikinci adımda arkadaşlar çarpanlara ayırmış. Sonra eşittir sağ tarafı iki parantezine almış. Orada da sıkıntımız yok. Fakat üçüncü adıma dikkat ederseniz arkadaşlar x artı 2'yi sadeleştirdiğin zaman kökü yok etmiş olursun. Eksik kök bulmuş olursun. O zaman dördüncü adımda hata yapmış olursunuz. Evet devam ediyoruz. Son sorumuza geldik. Aşağıdaki tabloda iki farklı kaptaki tahin pekmez karışımlarının miktarları verilmiştir. Bu iki karışım daha sonra farklı bir kapta birleştiriliyor. Buna göre en son kapta oluşan pekmez miktarı karışımın yüzde kaçıdır? Değerli arkadaşlarım bakalım ben tahinlerin tamamını topladığım zaman 570 gram eder. Pekmezin tamamını topladığım zaman 330. Toplam karışımımız 900 gram eder. Yani 900 gramın yüzde kaçı? Diyor ki 330 eder. Bu sıfırlar birbirini götürür arkadaşlar. 3'e böldüm 110, 3'e böldüm 3, 3x 110'a eşit ise x 110 bölü 3'ten doğru seçeneğin A şıkkı olduğunu görürüz. Bugünlük de deneme çözüm sonuna geldik. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi davranınız.